Herkese merhabalar, günaydınlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Aracımız 20.000 kilometreyi geçti. 21.134'teyiz şu anda güncel olarak. Bakım zamanında geldi haliyle. Denizli'deki servisle görüşmüştüm. Onlarla okeyleştik. Randevu tarihimiz bugüne vermişlerdi. 31 Ağustos. Sabah 9.30'a, şimdi saat 8.30. Biz ailemizin yanındaydık. Denizli'nin Kale ilçesinde. Şimdi oradan çıktım. Denizli merkeze doğru geçiyorum. Aracımızın bakımını yaptırmaya doğru gideceğiz. Bir gidelim bakalım bakım ne kadar yapılıyor. Güncel bakım maliyetleri nelerdir? Servislerde, şeylerde, showroomlarda durumlar ne? Arabalar ne durumda? Ne kadardan veriyorlar? Ne yapıyorlar? Bunların hepsinin elimden geldiğince bilgisini vermeye çalışacağım. Şimdi sakin sakin, biraz da erken çıktım. Yavaş gidiyorum. Yavaş gidince tabii ortalamalar da düşüyor bildiğiniz üzere elektrikli araçlarda. Yavaş yavaş gidiyorum Denizli merkezdeki Coşkunlar servisine. Videonun devamında da şeyleri veririm size. Detaylı bilgileri vereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Sakin gidince bak ortalama 10.30 şu anda. Tabii görünüyor mu kameradan bilmiyorum. Biraz ışık ters geliyor ama buralar sürekli şehir merkezlerinden geçtiği için mecburen 90 civarında gitmek zorunda kalıyoruz. Sakin gidince de ortalama 10.4 şu anda. Sakinden kalsın da 90 yani. Çıktığımdan beri. Tavas ilçesine doğru yaklaştık Denizli'nin. Devam ediyoruz Denizli merkeze doğru. Elektrikli araçlarda servis işlemlerinde neler yapılıyor? Bunlarla da ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Genel olarak ilk bakıma zaten elektrikli araçların sadece polen filtresi üzerine. Polen filtresi değişiyor. Bu aracın bakımı 20.000 kilometrede bir. Servisin söylediği bu arada 20.000 kilometre bir. Araç 24.000 kilometre söylüyor bize. Ama tabii ki de haklı olarak servise bu durumu sorduğumda Avrupa regülasyonu bir araç olduğu için Avrupa şartlarıyla bizim ülkemizin şartları bir değil. Avrupa için 24.000 kilometre olabilir ama biz 20.000 kilometre öneriyoruz. 20.000 kilometrede civarını da getirin dediler. Benim araç tabii ki biraz geçirdik 21.000 kilometrede ama bir sorun olmayacağının şeyini de söylediler. Yani bir sorun olmaz da dediler. Sadece polen filtresi değişecek diye tahmin ediyorum. Zaten MG4 Türkiye grubumuz var. Orada da yapılan işlemleri gördüğümde sadece polen filtresi değişiyor. Araba iç dışı yıkıyorlar. Sağ olsunlar veriyorlar. Benim aracımda ekstra bir durum var sadece.
Ailemizin yanına bir geldiğimizde yine böyle bir ışıklarda aracla kalkarken camlar da açıktı. Dışarıda hiçbir araç olmadığı için de aracın da kendi sesi olmadığı için şey yapmıyor yani, çok sessiz bir durum vardı. Çın diye bir ses duydum. Arabanın altından bir vida düştüğünü sesini duydum. Aynadan baktığımda gördüm yani, şans eseri gördüm. Yoksa çok görülecek de bir şey değil. Durdum, onu aldım. Bir onu soracağım. Arabanın neresinde böyle bir eksik bir civata bir şey var. Somunlu bir vida gibi bir şeydi. Yani nasıl düştüğünü ben de bilmiyorum. Bir onu soracağım. Onun haricinde başka bir şikayetim şu anda yok. Zaten güncellemelerimizi yaptırmıştık daha önceden. Buradan tekrar söylüyorum. Yani R59 güncellemesi olmayan Luxury MG4 kalmamalı. Kesinlikle geçmişle ilgili aracın sorunları çözülüyor. Bluetooth bağlanma bağlanmama sorunu çözülüyor. Ekran çözünürlüğü çok daha güzel oluyor. MG4 Türkiye grubumuza da tüm MG4 sahiplerini bekleriz. Sağ olsunlar, orada da çok güzel bilgi paylaşımları oluyor. Buradan da tüm grubumuza selamlar söylüyorum. Denizli'ye doğru devam. Şimdi bir önceki videoma ithafen bir şeyler söylemek istiyorum. 90, 100, 110 testi yapmıştık diğer videoda. Bir önceki videoda tam direkt. Orada 90'la gittiğimde klimalı bir şekildeydi tabii ki. Eyvallah, ona bir şey demiyorum. 90'la gittiğimde 60 kilometrenin ortalaması 14.4'tü. Bak şimdi 90'la ortalama geldim. Ortalama hızım 64 oldu. Tabii şehir içine girdim. 80 maksimum Denizli'nin şehir merkezinde. Rakıma çıktım. Can kurtarana kadar çıktım. Oralarda 15'e çıkmıştı ortalamam. 90'la bu arada söylüyorum bunların hepsini. Can kurtaran'a Denizli'ye indim şimdi. Denizli'ye indim 90'la, ortalamam 8.1 şu anda. Hadi 8.5 olsun. Yani klima iki katı fark ettirmeyecek zaten bu ortalamayı. Yani klimanın tabii ki ciddi bir etkisi var ama tam iki katı da değil. O yüzden o videoda da söylediğim gibi bu hızlarla, bu ortalamalarla yaptığınız yollar sizin kendi bölgelerinizdeki yollara, rakımlara, araçtaki ağırlığa, klima kullanımınıza, agresif kullanıp sakin kullanmaya kadar değişiklik gösteren bir şey. Elektrikli arabalarda herkes şey yapıyor. İşte ben şu kadar ortalama yaptım, şöyle gezdim, böyle gezdim. Öyle bir olay yalan. Yani yalandan kastım şöyle yalan. Ben yapamıyorum, insanlar nasıl yapıyor diye düşünebilirsiniz. Tamamen kendi bölgelerindeki araç kullanımlarına, rakım, yükseklik, alçaklık, o farklara bağlı olarak değişen şeyler bunlar. Yani ben yapamıyorum, o nasıl yapıyor diye hiç boşuna düşünmeyin. Bana göre kullanım şekli ve yükselti, alçaltı ve yollara göre değişkenlik gösteren bir şey. Bak ortalama 8.1. 14.4 nerede? 8.1 nerede? Araba aynı araba, sürücü aynı sürücü, ağırlık aynı şey. Ağırlık aynı ağırlık. Neyse, servise geldik. Coşkunlar servisin önüne geldik. Bakalım neler olacak.
Şimdi aracı teslim ediyorum. Sağ olsunlar. Gayet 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 fazla fazla ilgililer. Çok teşekkür ediyorum kendilerine de. Aracı teslim ediyorum. Alttan düşen bir civata olayını söylemiştim zaten. Onu da söyledim. Diğer bakım işlemleri de yapılacak. Şimdi ben showroom'a doğru, bekleme alanına doğru geçiyorum. Bak şimdi küçük bir detay gibi görünebilir ama buraların kaplanması, dokunulacak yerlerin kaplanması, leke olmaması için gayet güzel. Hemen paspas koydular, koltuğu kapladılar, direksiyonu kapladılar. Yani gayet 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 güzel şu anda. Sağ olsunlar, gayet ilgililer burada. Şimdi Coşkunlar bayisi hem Citroen hem Suzuki hem MG bayisi Denizli'de. İçeri girmişken merak ettiğim bir arabaydı. İlk geldiği zaman 786.000 TL'den satışa sunulmuştu bu araç, hatırlıyorum. Ben de çok almak istemiştim ama o zaman alamamıştım bu aracı. Şimdi bilgilerine bir bakmak istiyorum. 100 kW gücü var aracı, 136 beygir, 260 Nm torku varmış. Bu arabanın en sevdiğim, en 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 sevdiğim yanı konfor için koltukları. Arabanın sessizliği çok güzeldi. Tabii sunroof'u olmasına bayılıyorum arabanın. Sergilenen modelin fiyatı 1,5 milyon TL'ymiş şu anda. Bu şekilde bu aracı görebilirsiniz. Şöyle bir içine de bakmak istiyorum. Anahtarsız giriş çıkışı var. Katlanır ayna var. Bu arada bu video herhangi bir şeyin reklamı değildir. Herhangi bir şekilde Coşkunlar servisiyle bir reklam işbirliği tarzı bir şey değildir. Sadece şu anda aracımı servise getirdim. Deneyim videosu çekiyorum. O arada da showroom'daki araçları görmek istiyorum. Tabii MG4 sahibi olunca bu start stop olayını unuttuk artık. Tuşla çalıştırma olayını. Yani sadece kadranı mesela MG4'e çok küçük diyor herkes gördüğünde. Kadranı çok küçük geliyor bana bu aracın. Ama yan taraftaki ambiyanslarla falan daha büyük görünüme sahip olmuş. Ekranı çok güzel. Ya 136 beygir de gayet fazla fazla yetiyor. Önden çeker bir araç. Yani tahmini 300-350 kilometre menzillere ulaşıyordur diye düşünüyorum. Şimdi MG tarafına doğru bir geçeceğim. Şu olay süper ya. Şu olay çok güzel abi. Özledim. Cam tavan olayını özledim. MG4'te yok maalesef. Bir MG tarafına doğru geçiyorum. Oradaki X-Power gördüm, Marvel gördüm. Bir de onlarla ilgili bir bilgi vereyim. Biraz gezelim orayı da. Test aracı gri renk Luxury. İçimde kalan bir renk oldu. Samsun bayisiyle araçlarla ilgili görüşürken bu renk seçeneği de vardı. Ama 5 dakikayla kaçırdım. <laughs> Fümeyi de seviyorum ama açık renk tabii Muğla gibi bir yerde ne kadar açık renk o kadar iyi. Elektrikli araçlar soğutmak ayrı bir dert, ısıtmak ayrı bir dert malum. Yazın ne kadar açık renk olursa o kadar iyi araç.
Satılmış bir araç var. Gri renk. Dediğim gibi gri renk hep aklımda kalacaksın. <laughs> Kaçırdım seni 5 dakikayla. Açık rengin faydalarından yararlanamıyorum şu anda. Şu arkadaşa gelirsek Marvel R Performans modeli. Bu galiba MG Ready aracı. Şu anda MG'lerde güzel bir kampanya var. Ağustos ayındayız. Ağustos 31 söylemiştim zaten. MG Ready'lerde galiba Luxury'ler şu anda 1.350, 1 milyon 350 bin TL civarında. 1 milyon 349 bin TL'ye veriliyor. Fiyatlar bence gayet süper. Onu söyleyeyim. Bu araç tabii bu araç farklı. Yani şimdi bilgilerine bakalım. 3 milyon 4 399 bin TL, 3 milyon 400 bin TL gibi bir rakamı var. 4x4 bir araç, 357 litre bagaj hacmi varmış. Ağırlığı 2 tonun altında. 1920 kilo. Şimdi bu araba neymiş? AC'de 11 kW alabiliyormuş. Güzel. Yani fazla fazla güzel. Gerek yok. 0-100'ü 4.9 saniyeymiş. 212 kW motor gücü varmış aracın. Süper. Burada da tork değerlerini görebilirsiniz. Hepsini ayrı ayrı söylemek istemedim şu anda. Aracın rengi füme. Benim aracımın rengine benzer bir renk. Şimdi şeylerde, MG4'lerde araç Bridgestone lastiklerle geliyor. Ama burada Michelin Primacy 4'lerle gelmiş. Gayet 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 güzel bir lastik. Bir içine de bir bakalım. Kapı kolları gizli. Kapıları kilitleyince içine doğru girenlerden. Evet, olay bu hocam. Bu rengi seviyorum. Yani taba acı kahveye doğru kaçan bir taba sanki renk. Genişlik süper. Şu direksiyonu eleştiririm. 3 milyon 500 bin TL, 3 milyon 400 bin TL'ye satılan bir araçtaki direksiyonun şeylerle, HS'lerle aynı olmamasını isterdim. Burada devasa bir ekran var. Gerçekten ekran çok büyük. Çok da güzel. Hızı güzel. Şu an %24 dolulukta araç 82 kilometre range veriyormuş bize. Yani güzel, kalite hissiyatı güzel. Buraları bak yumuş yumuş. Mesela ama şurada bir şey gördüm gibi. Hata var gibi sanki. Hata mıdır değil midir bilmiyorum tabii ki de. Koltuklar alkantara deri. Kol dayaması var. Kol dayaması ayrı ayrı açılıyor. Çok güzel. 5008 aracımda vardı bu. 5008 de böyleydi. Çok güzel. Çok büyük bir cam tavanı var. Açılabilir sunroof artı cam tavan. Bose ses sistemi var.
Çok iyi. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla el freniyle auto hold var. Ön bagajı açma yeri burada 2 çarpı diyor. Yani iki kere çekmemiz gerekiyor. BMW'lerdekinden hatırladığım kadarıyla öyleydi. Kadranı güzel. Anahtarı içinde yok. Kadranı açamıyorum şu anda. Ama kadranı da güzelmiş. Ekran da gayet fazla fazla yani. Yeterli. Dörtlüleri burada. Ön cam rezistansı, arka cam rezistansı burada. Buraya güzel bir bardaklık göz yapmışlar. Alt tarafta çift USB girişi var. Ayrıca orada da bir çakmaklık soketi mevcut. Ha, burası plastik. Bak buralar nubuk. Alkantara buralarda. Çok güzel. Metal pedal takımı var. Koltuklar zaten elektrikli. Bakayım hafıza var mıydı? Hafıza da var koltuklarda. Torpidosu çok güzel. İçi kaplı. Gayet hoş hocam. Yani tabii elektrikli araba bana göre şudur. Fiyat faydadır. Çünkü sonuç olarak bir yakıt düşünerek bu araçlara giriyoruz. Bu araç 2 milyon 400 bin TL'lik fiyatıyla biraz tabii yüksek, biraz değil bayağı bir yüksek. Ama kaliteli mi? Araç gayet güzel. Arka taraftaki yaşam alanına da bir bakalım. Buraya güzel bir MG şeyi yapmışlar, logosunu koymuşlar böyle. Güzel bir kol dayamamız var arka tarafta. Bardaklık yerleri var, saklama gözü var. Çok hoş. Bu detayları güzel. Burada tutma yeri de var ayrıca. Ya cam tavan hocam. Cam tavan candır. Burası klima paneli olabilir. Büyük ihtimalle burada bir ekran var. Aracı açmadığım için şu anda şey olmuyor. Göremiyorum ama burada da böyle bir ekran var. Koltuklar güzel. Deri kaliteleri de gayet güzel. Hoşuma da gitti yani. Arka koltuklarda da alkantara devam ediyor. Şimdi bu arkadaşı son kez çekiyorum ve asıl mevzuya geliyoruz arkadaşlar. Karşınızda MG4 X-Power. Bu araba 4x4 bir araç. 64 kW bataryaya sahip. 385 menzil olarak verilmiş. 64 batarya olarak verilmiş. Motor gücü kW cinsinden 320 kW. Torku 600 tork. Yani biraz makina arkadaşlar. Hunter Green rengi var kendine özel. Piyano bilek detayları var. Şimdi bizim arabayla görünüşte aynı zaten bu araç. Bununla ilgili bir eksi artı hiçbir şey yok. Sadece jantları farklı, disk fren sistemi farklı. Kendine özel bir rengi var. Bizdeki mat değil de füme gibi olan, gri olan parçalar, kapı altları parçaları bunlar bu araçta siyah olarak geliyor. Piyano bilek olarak geliyor ve şu gri detaylarla beraber geliyor. Çok hoş görünüyor.
İçeride şöyle bir değişikliği var bu arabanın bizim araçlardan farklı olarak. Açık gri renk seçeneği yok. Direkt siyah olarak geliyor. Tavan da siyah olarak geliyor. Bu bana biraz klostrofobik geliyor. Bakın. Yani kapattığım zaman içeride gerçekten bir ışık yok. Kendi aracımı alırken de açık renk tercih ettim. Ona göre dış rengini aldım. Yani elimizde bu araç var dediler. İçi açık renk olan araçların hangi renkleri var dedim. Füme var dediler. Fümeyi aldım. Ama tabii ki de bunda da alkantara koltuk, alkantara deri karışımı var. Bizim araçlar gibi bir arkada kol dayama mevcut değil. Burada bizim araçlarda da olan telefon gözleri var. Bunlar çok güzel. MG4'ün alameti farikası arka diz mesafesi, arka yaşam alanı zaten. Aracın bagajı 340-350 litre civarı bir bagajı var. Luxury özelinde konuşuyorum. Konfortlarda sistem yani motor gücü vesaire değiştiği için farklı bir motorla geliyor büyük ihtimalle. Bataryalar da daha küçük olduğu için o 364 litreye çıkıyor. Bu arabada yaptıkları hareket bence şu. Bagajda çok fazla yer bırakmayıp arka yaşam alanına vermişler. Arkadaşlar bu ne ya? Ya öndeki adam da gayet rahat oturabilecek seviyede yani şu anda. Bu çok güzel bir olay. Şuraya bir klima menfezi isterdim. Klima paneli isterdim sadece. MG4'ün yoksa arka taraf yaşam alanı çok güzel. Bagajdan alıp arka taraf yaşam alanına vermişler diye düşünüyorum. Bir de ön tarafına geçelim aracın. Şimdi her şey görüntü olarak her şey zaten MG4 Luxury ile birebir aynı. Ekstra olarak gördüğüm burada metal pedal takımları var. Zaten koltuk ve deri şeyleri farklı. Karışımları farklı. Bunda alkantara çok güzel. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Kapı yüzlerinde de var alkantara. Burada da var alkantara. Alkantara deri karışımı. Koltukları süper. MG4'te de siyah iç alırsanız tavanda bu şekilde siyah geliyor. Gri, benim arabadaki gibi gri iç alırsanız da tavan onda da gri geliyor. Bu araçta bir de şey var. Track modu var. Şey modu. Pist modu. Dün bakmıştım. Ona basınca da şey yapıyor araç. Bu kadrandaki ekrandan G ölçer, G metre ölçeri getiriyor ekrana. Güzel detaylar. 4x4 olması güzel. Fazla fazla beygiri olması güzel ama günün sonunda şuna geliyoruz. Elektrikli araçlar fiyat fayda oluyor. İster istemez bütçeye bağlı oluyor bu tarz şeyler. Fiyat fayda da kalkıp da kimse 2,5 milyonluk bir aracı almak istemez. 2 milyon 400 bin TL bu aracın şu an güncelde rakamı var. 64 kW batarya Luxury ile aynı. Şarj hızı 140 DC'de Luxury ile aynı. AC hızı 11 DC'de Luxury ile aynı. Şimdi bunu yurt dışında uzun menzilli bir de bir modeli var. Türkiye'ye gelmedi MG4'lerdeki o araç. 77 kW bataryası var. Mesela bu arabaya o bataryanın konulmasını çok isterdim ben. En azından daha da güçlü bir araba, daha da menzilli bir araba haline gelirdi. Gücü kullanmazsan menzilin artar sonuç olarak. Elektrikli araçlardaki olay bu şekilde.
Şimdi aracımızı servisten beklerken arkadaşım gelip beni alacak. Ben de onu beklerken bu arada bir showroom'u çekeyim dedim. Bir de şurada şey var. ZSEV modeli var. Bu kasa da değişiyormuş. Onun da bilgisini dün aldım. Artık son ZSEV'lermiş. Bu da güzel bir araç. Batarya büyüklüğüyle güzel bir araç. Yani bataryası gerçekten fazla fazla büyük. Ama tabii verimlilik işin içine girdiğinde aynı menzilleri MG4 ile gidiyordur diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşımı bekleyeceğim. Arkadaşım beni alacak. Biraz Denizli'de gezeceğiz. Ondan sonra araç serviste hazır olduktan sonra arayacaklar beni. 9.30'da vermiştim arabayı. 12.30'da hazır. Tabii daha erken de hazırlayabileceklerini söylediler. Sağ olsunlar, yardımcı oluyorlardı ama benim acele bir durumum olmadığı için ben saatin zamanın bir önemi olmadığını söyledim. Saat 12.30'da geldi. Coşkunlar Denizli bayisine çok teşekkür ediyorum. Çünkü şöyle güzel de bir indirim yaptılar sağ olsunlar fiyatta. Aracımı da tertemiz yıkamışlar sağ olsunlar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Şimdi yola çıkacağım. Yolda serviste yapılan tüm işlemlerle ilgili bir bilgilendirmeyle tamamen kapatırım videoyu. Genel bilgileri verelim. Bakımımız nasıl geçti, ne kadar mal oldu, neler değişti, hepsiyle ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum kapanış olarak. Denizli Coşkunlar Otomotiv'e çok teşekkür ediyorum, MG bayisine. Aracımın bakımını yaptılar, verdiler, teslim ettiler. Bunun için bir. İkincisi ya çok ilgililerdi. Yani herkese de bu şekilde davrandıklarını söylediler. Videoda da daha önce gösterdiğim gibi şey, yani o kapı açma yerlerinin vesaire jelatinlenmesi falan çok hoşuma gitti. Daha önceden koltuk direksiyon jelatinlenmesini gördük ama bunları hiç görmemiştim açıkçası. Bunlar da güzel bir detay oldu benim için. Arabayı komple yıkadılar. Polen filtresi değişmiş. İşçilik yazmışlar. Bir de cam suyu sıvısı olarak yazmışlar. Daha güzel bir yanı şu. İnsanlar iş yapıyorlar. Sonra da diyorlar ki bak kardeşim bunu değiştirdim. Bunun içinde polen filtresi var şu anda. Bakın eski polen filtrem burada. Ve kullanılan cam suyunun da şişesi burada. Herhangi bir şeyin reklamı değil bu. Yani bunları içine koymaları da ha önemli mi? Önemsiz bir şey ama en azından bak bunları değiştirdik diye bir detay eklemişler. Yapılan işlemin maliyetini de söyleyeyim. 3500 TL'ye yapıldı. 4000 TL, 4500 TL civarları fiyat vardı. 3500 TL'ye sağ olsunlar hallettiler Denizli Coşkunlar Servisi'nde. Tekrar tekrar kendilerine çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videoda sizler için bilgilendirici bir video olmuştur. Genel elektrikli araçlarda olay bu şekilde dönüyor. İkinci bakımlarında bazı markalarda fren hidrolik yağı da değişiyor. Fren hidrolik yağını değiştiriyorlar. Onun haricinde genel olarak bu şekilde ilerliyor. 60 bin civarı galiba bir ağır bakımımız var ya da 80 bin civarı mıydı hatırlamıyorum. Tam net bilgi değil bu.
O civarda bir bakımımız var. Onun haricinde de genel olarak bakımlar bu şekilde ilerliyor MG4'te. Showroom'daki araç fiyatları ile ilgili olsun, aracın servis bakım maliyeti ile ilgili olsun. Merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz ya da yorumlamak istedikleriniz varsa lütfen aşağıda yorumlarda buluşalım. Kanalıma abone olursanız ve videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.